Merhaba, ben Coşkun Aral. Belgesel fotoğrafçı veya foto muhabiri. Bugüne kadar neredeyse dünyanın dörtte üçünü dolaştım. Ayak basmadığım yer, coğrafya kalmadığı gibi bir şey. Hepsini de fotoğrafladım. Bazı yerlerde belgesel çektim. Şimdi Foto Safari. Açıkçası söylemek gerekirse safari başka anlamlara gelebiliyor. Av ve avcı ilişkisi. Onlarla bizim ilişkimiz yok. Biz yaşadığımız coğrafyayı veya yaşadığımız coğrafyada göremediğimiz, şimdiye kadar gidemediğimiz, hatta gidip de fotoğraf çekemediğimiz yerlere gidip farklı çekmek, göz tanıklığı yapmak. Şimdi bir coğrafya düşünün ki tarih, doğa, inanılmaz muhteşemlikler var. Ama görmek, üstelik farklı görmek. O yüzden Foto Safari fikri yani dünyada yapılıyor. Farklı modellerini gördüm, farklı uygulamalarını gördüm ama bizim başlattığımızın bir farkı var. Türkiye'nin dört bir tarafından aralarında profesyonellikleri farklı alan, alanlarda olan fotoğrafçı meslektaşlarım ve onlarla beraber kırk kişiyi geçmeyecek sınırlı. Çünkü fotoğrafta da olur ya, çok kalabalık olduğunda sonuçlar iyi olmayabilir. Herkes bir öncelik ister, herkes bir ayrıcalık ister. O zaman o yüzden sayısı sınırlandırılmış, alanları ve çekim saatleri fotoğrafçılar tarafından belirlenmiş. Üstelik yerel fotoğrafçılar tarafından en güzel yerleri önceden saptanmış alanlarda fotoğraf çekmek. Foto safariler bizim için önemli olacak. Aynı coğrafyayı farklı zamanlarda farklı objektiflerle çekmek, o farklılıkları kalıcılaştırmak. Sergilerle, kitaplarla, gösterilerle, hatta bizim belgesellerle.
Birinci Foto Safari etkinliğimizi yaptık. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden kırk kadar katılımcı yarışmacımız ve Siirtli gerek basın yayın kuruluşlarından gerek fotoğrafçılardan da oluşan bir yirmi sekiz kişilik ekiple beraber toplam yetmişe yakın katılımcıyla beraber Siirt'in e, muhtelif yerlerini, turistik yerlerini gezip görüp keşfedip fotoğraflamak için bu etkinliği gerçekleştirdik.
Siirt tabii bilinmeyenlerle dolu bir şehir. Siirt'in birçok açığa çıkmamış güzelliği var. Zaten bu vesileyle de biz bu etkinliğimizin ismini Mezopotamya'nın Gizemli Şehri şeklinde adlandırdık. Yani bilinmeyeni, yani gizemliyi keşfetmek için Siirt'imizin güzelliklerini önce kendi vatandaşlarımıza, daha sonra tüm dünyaya tanıtmak için bir öncü olmasını umut ediyoruz.
Hani insanlar yaşamını sürdürebilmek için hep suya ihtiyaç duyuyorlar. Önce su olacak, ondan sonra hayvan avlayabilecekler, yaşayabilecekler. Tabağın özelliği elde yapılmış ve güneşte kurutulmuş olması.
Evet, çok gezen biri olarak derim, bir kentin kalbi pazarlarıdır. Ama kentin beyni de müzeleridir, kültür merkezleridir. Şu anda doğup büyüdüğüm topraklardayım, Mezopotamya'da. Batman'dayım. Hemen yanı başımız, Siirt'in yanı başı. Eskiden Siirt'e bağlıydı. E, malum bölgede çok şey değişti. Batman il oldu, Siirt'ten daha da büyük bir il oldu. Artı Siirt'in o binlerce, hatta on binlerce yıllık tarihinin de bir kısmını bu süre için ev sahipliği yapıyor. Göbekli Tepe'den daha eski, Siirt'e bağlı Eruh'a çok yakın Gusürhöyük'te ortaya çıkarılan, gün yüzüne çıkarılan bir anıt taşı. Göbeklitepe'den daha eski diyorum çünkü üzerinde figürler yok. Çünkü orası daha olgunlaşmış. Ama salt bu değil. Buradaki bulgular birbirinden değerli şeyler. Her dönem var. Bir kısmı sular altında kaldı. Gusürhöyük neresi diyeceksiniz? Eruh'un yanı başında, küçük bir göl kıyısında. İnanılmaz farklı dönemlerden inanılmaz buluntular ortaya çıkarıldı. İnşallah çok yakında Siirt kendi müzesine kavuşur. Gerek buradaki emanet bırakılan eserlerini Hasankeyf'te ve Mardin'de bulunan eserlerini alır. Artık Siirt'te bir turizm kenti olur. Tıpkı Batman gibi, Mardin gibi, Şanlıurfa gibi, Gaziantep gibi. Çünkü ecdadımızın bize bıraktıkları çok ama çok önemli.
İlk defa geliyoruz. E, vallahi çok güzel bir şehir, çok bakir. İnşallah daha da güzel organizasyonlar olacağını düşünüyoruz. E, Turizme Türkiye'nin tüm illeri gibi buranın da bir katkı vermesini bekliyoruz. Onun için bizler de elimizden geldiği kadar çektiğimiz karelerle bunu paylaşarak inşallah imkan olursa yurt içinden, yurt dışından buranın kalkınması için, turist gelmesi için yerli ve yabancı çaba sarf edeceğiz. Siirt aslında çok az turistin geldiği bir ilimiz. Böyle bir şey yapılması gerçekten iyi düşünülmüş. Şehrin tanıtılması için en büyük etkenlerden birisi fotoğraf ve bu tip safariler başarılı olmuş. Gayet güzel kareleri yakaladık. İnşallah pazartesi günü de sunacağız çektiğimiz kareleri. Birçok arkadaşımız da muhakkak güzel kareleri vardır. İyi bir şeyler çıkacak.
Foto Safari fotoğraf yarışması çok değerli jürisi ve Siirt'ten katılan, dışarıdan gelen çok değerli fotoğraf sanatçısı, fotoğraf meraklısı arkadaşlarımız ki bir kısmı şu anda Siirt'te bir program başladı esasında, arazide olanlar var. Hepiniz hoş geldiniz.
Valla ben de doğup büyüdüğüm kente olan borcum, zaman zaman geliyorum, belgeseller yaptım, geçmişte çok haberler yaptım ama Sayın Valimin bizim bu projeyi kabul etmesi benim için ayrı bir mutluluk. Çünkü gerçekten hak ettiği yerde değil. Bu fotomaraton bize bir gerçeği ortaya çıkarsın. Farklı gözlerle, farklı objektiflerle e, kentimizin, Siirt'imizin en önemli e, hem doğa hem tarihi mekanlarının hem de var olan kültürel zenginliklerinin bir şekilde bir envanterinin çıkması, bir diğer açıdan da farklı gözlerle fotoğrafa, belgesele dönüşüp dünyaya yayılması. Erzurum'dan kalkıp Tillo'da yaşayan İsmail Fakirullah Efendi'nin medresesine ilim öğrenmek üzere gelen İbrahim Hakkı başlı başına bir olay.
Evet, şu anda burada İsmail Fakirullah ve talebesi İbrahim Hakkı Hazretleri. İbrahim Hakkı Hazretleri çok önemli bir eser meydana getirdi. Marifetname, tam bir astronomi kitabı. Fizikten, matematikten, denizciler için yön bulmalarını sağlayan aletlerden bahsediyor kitabında. İşin çok çok önemli bir tarafı da hocası vefat ettikten sonra yılın ilk gününün ilk ışığını hocasının mezarının başının üzerine getiren bir düzenek hesaplıyor. Bu inanılmaz bir matematik, fizik ve astronomi bilgisi içeren bir çalışma. E, tabii o dönemde e, on sekizinci yüzyılın başında bu coğrafyada Siirt, Tillo'da inanılmaz bir bilgi birikimi var. Kendisi bu düzeni hazırlıyor. Yılın ilk günü, e, sabahın erken saatlerindeki o ilk ışık yaptığı düzenekle hocasının tam başının üzerine geliyor. Nasıl yapıyor bunu? Botan Vadisi'nin üzerinde, tam tepenin üzerine buraya ilk ışıklar vuracağı zaman oraya bir duvar örüyor. O duvarın içine küçük bir delik açıyor ve Botan'dan doğan o güneşin ilk ışıkları Tillo'yu kapatıyor. Sadece o delikten giren ışık yukarıya, buradaki mezarın tepesindeki bir yere geliyor. Oradan bir sistemle, bir düzenekle ışığı buraya aktarıyor. Ve ilk ışık hocasının kabrinde, mezarının başına geliyor.
Siirt Foto Safari fotoğraf yarışması için Siirt'teyiz. Sabah erken saatlerde büryan yemeye geldik. Şimdi Anadolu'nun her şehri gibi Siirt'te esasında keşfedilmeyi bekleyen bir yer. Mezopotamya'nın en önemli merkezlerinden bir tanesi. Ee, çok önemli yerler var, fotoğraflanacak yerler var, gezilecek yerler var.
Özellikle gurme yeme içme meraklıları için de müthiş lezzetler var. Mutlaka görülmesi gereken şehirlerimizden biri. Şimdi esasında İstanbul'da da büryan yiyorsunuz ama gerek etin kalitesi gerek sunumu tabii ki Siirt'ten çıktığı için de e, burada yemek ve sabah saatlerinde uyanır uyanmaz esasında kalkıp da böyle bir lezzetle tanışmak e, gerçekten çok keyifli.
İlk defa geldim. Çok güzeldi. Hala geziyoruz. Her yer çok güzel. Buraya da geldik. Burası da harika yamaç paraşütü yapıyorlar. Ben Siirt halkını çok beğendim. Çok cana yakın insanlar. Sürekli ikramlarda bulundular. Çok hoşumuza gitti arkadaşlarla birlikte fotoğraf çekerken. Bence kesinlikle gelinmeli, görülmeli ve fotoğraf çekilmeli.
Vallahi bu etkinlikler güzel. Tavsiye ederim herkesin katılmasını. Daha evvel de işte on beş gün evvel Ağrı'daydık. Orada bir safari yaptık. Orada da herkes çok memnun kaldı. Hatta oradan burada birçok arkadaşımı gördüm. Onlarla da yeni dostluklar kurduk.
Şimdi herkes peynir diyecek, tamam mı? Bir, iki, üç.
Köy yerlerindeki insanların, işte çocukların, halkın tercüman olmak istiyoruz diline. Köyleri gezme imkanı pek yok. Onu da bu sayede elde etmiş olduk.
Mezopotamya'nın gizemli şehri sloganıyla çıktığımız bu yolda iyi çalışmalar çıkacağını umut ediyoruz. Ustalarla çalışıyoruz. Büyük ustalarımız var yanımızda. En başta Coşkun Aral abimiz ve diğer ustalarımızla beraber bu yola çıktık. İnşallah Siirt'e katkı sunacak bir çalışma yapacağız.
Belli bir süreçten geçmiş bir bölgedir. Kendi kendini yavaş yavaş toparlamaya başlıyor. Dünya kültürünün Mezopotamya'dan yayıldığını herkes bilir aslında. Biz e, dağıttık dağıttık, kendimize bir şey bırakmadık, tekrar toparlamaya çalışıyoruz. En azından onlar da gelip bu kültürü beraber bizimle yaysınlar.
Bu etkinlik ilk defa düzenleniyor Siirt Valiliği tarafından. Ee, çok güzel bir etkinlik. Daha önce Siirt'e gelmiştik ancak böyle gizli kalmış tarihi ve doğal yerlerini görmemiştik. Bu açıdan çok güzel oldu. İnşallah bu bir ilk olur. Bundan sonrasında da inşallah yine geliriz.
İlk defa olan bir düzen, organizasyon. Ee, yani Siirt'in tanıtımı için çok iyi olacağını düşünüyorum. Yaklaşık biz yetmiş kişi falan geldik toplamda. Yani Siirt için çok iyi fotoğraf çektiğimizi düşünüyorum. Ben burada doğdum, burada büyüdüm ama on yıldır İstanbul'daydım. on yıl sonra ilk defa geldim ve şehrimin bu kadar değişip, bu kadar güzelleştiğini, daha doğrusu bu kadar e, görmediğim yerin olduğunu fark ettim. Yani aslında doğma büyüme bir Siirtli olarak bu kadar e, Siirt'in güzel yanlarını görmediğimi fark ettim. Çok güzel kareler yakaladık. Ben ve başka arkadaşlarımın fotoğraflarını gördüm. Harika fotoğraflar. Bence hem ekonomiyi hem de insanın çok çok güzel samimiyetini görmüş olacaklar. Kesinlikle herkesi davet ediyorum. İkinci senesine kesinlikle gene katılmayı düşünüyorum.
Bizim için burada olmak gerçekten bir onur vesilesi. Üç günlük bir foto safari gerçekleştirdik.
Ee, çok güzel fotoğraflar aldık. Ee, inanılmaz keyifli bir süreçti. Bu sürecin gerçekten çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Siirt'imizin kültürel, tarihi varlıklarını, değerlerini, e, buradaki gündelik yaşamı, sosyal yaşamı en güzel örnekleriyle fotoğraflamaya çalışmışlar. Biz de onların içinden en nadide olanlarını seçmeye çalıştık. Elimizden geldiğince tabii. İnşallah bu sürecin sonunda burada yaptığımız bütün bu etkinlikler güzel Siirt'imize tekrar geri döner.
Hayatımın güzel günlerinden birini yaşıyorum. Çünkü doğup büyüdüğüm kenti hem Türkiye genelinde hem de dünyaya tanıtacak görselliği elde etmek için üç gün boyunca yaptığımız bir foto safari çalışması vardı. İlkini biz Ağrı'da düzenlemiştik. Çok güzel geri dönüşler aldık. Amacımız bunu sürdürülebilir bir hale getirmek lazım dedik ve başladık. Biz değerli fotoğrafları seçtik. Bunlar dışındakiler de çok çok değerli. Ama katılımcıların yüreklerinden geçen bir şeyi ben buradan hissediyorum. Siirt'e bir daha gelecekler. Çünkü bu kadar zengin bir kültürü bizler biraz dokunarak e, gün yüzüne çıkarmaya çalıştık ama dört mevsimiyle, renkleriyle, dilleriyle, yaşam tarzıyla keşfedilmeyi bekleyen muhteşem bir coğrafya. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun.
Yarışma bizim için çok keyifli geçti. Yeni insanlar tanıdık, yeni yerler keşfettik. Yani Siirt'te olmama rağmen görmediğim yerler vardı. Bunun için çok güzel, keyifli zamanlardı. Gerçekten Siirt Doğu bölgesinde keşfedilmeyi bekleyen bir yer aslında. Herkesin gelmesini isteriz.
Çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Tarihiyle, kültürüyle, tabiatıyla, coğrafyasıyla, insanlığa dair çok eski izlerin iki bin beş yüz yıllık Botan Vadisi'nde iki bin beş yüz yıllık Akabe yolunun olduğu, yine cas evlerinin olduğu, yine çok büyük alimlerin, medreselerin e, var olduğu ve çok büyük alimlerin yetiştiği, e, ilim yaptığı, ilim tahsil ettiği, eserlerini ortaya koyduğu bir yerde yaşıyoruz. Sofrasıyla, kültürüyle, e, üretimiyle, tabiatıyla çok e, güzel bir memleketimiz var, Siirt. Biz şimdi Siirt'in kalkınması için Siirt'in tanıtılması gerektiğini düşünüyoruz. Önce Siirt'i bizim yeniden keşfetmemiz lazım. Biz tanımamız lazım ve Siirt'i bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya tanıtmamız lazım.
İnşallah bize çok faydalı olacak güzel bir etkinlik oldu. Güzel izler bırakacak bir etkinlik oldu. Siirt denince hatıralara kazanacak belki birçok marka fotoğraf burada ortaya çıkmış olacak. Bu vesileyle gerek bu organizasyonun düzenlenmesinde emek veren bütün arkadaşlarımıza, gerekse tüm katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Foto Safari fikri Bu nedenle gelişti. Farklılıklarımız da olacak. Yani bundan sonraki bölümlerde e, belirli dönemlerini, belirli ritüellerini, belirli etkinliklerini fotoğraflayacağız. Yani salt bir kent coğrafyasıyla değil, yaşam renkleriyle ortaya çıkacak.